Arkadaşlar merhaba. Kocakafa.org Açık Lise Uzaktan Eğitim Sistemi Gazi Hoca. Yaklaşık 2,5 aydır Açık Lise ile ilgili bir video paylaşımı bulunmadık. Bunun nedeni bizler kocakafa.org ailesi olarak, Çağdaş Çözüm Açık Lise kursları olarak 2000 yılından itibaren Açık Lise sistemini takip eden Türkiye'deki en yetkin kadrolarız. Ama maalesef 2000 yılından beri şu en son koronavirüsüyle ilgili yaşamış olduğumuz sürecin benzeri bir süreç yaşanmadığı için kesin en doğru bilgileri edinemediğimiz için sizlerle paylaşamadık. Sizlerden bizlere gelen binlerce mail, telefonlarla öncelikle Mart sınavının ne olacağı, Temmuz sınavının ne olacağı, ek sınavın ne olacağı, TYT, AYT'nin ne olacağı, daha doğrusu bu sene açık lisenin ne olacağıyla ilgili binlerce soruya mümkün olduğunca açık cevaplar vermeye çalıştık. Ama gelinen noktada sınav önce ertelendi, Eylül ertelendi. Sonra Temmuz'da yapılacak dendi. Sonra Temmuz'daki sınav ertelendi. Sonra Milli Eğitim açıklamalar yaptı. Şimdi açık lise sistemiyle ilgili sizlere yetkili arkadaşlarla yapmış olduğumuz iletişim sonucu olması gereken muhtemel senaryolarla ilgili açık, net bilgiler vereceğiz. Bir kere en başta şunu söyleyeyim. 2020 açık lise sisteminde hiçbir öğrencinin hak kaybı olmayacak. Bir kere bununla anlaşalım. Birinci olarak açık lise sisteminde bu yıl ne olacak? Arkadaşlar biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı tarafından örgün öğretimde, liselerde, ortaokulda, ilköğretimde bu yıl eğitim döneminin tamamlandığı duyuruldu. Özellikle bizi ilgilendiren lise ve meslek lisesi kısmı. Lise ve meslek lisesi kısmında birinci dönem notlarıyla ikinci dönem notlarının yansıması yapılacak dedi. Aslında asıl çıkış kaynağı bu. Tüm öğrenciler ara sınıflar bir üst sınıfa geçecek.
Lise sonlar üniversite sınavına girecek, TYT, AYT sınavına ve bununla beraber de eğer birinci dönemden zayıf olan öğrenciler varsa bunlara ek sınavlar yapılarak, kurtarma sınavları yapılarak bu öğrenciler mezun edilmeye çalışılacak. Televizyonlarda sınıfta kalma yok mantığı var. Ama bu açık lise sisteminde nasıl uygulanacak? Bununla ilgili size geniş tecrübelerimize faydalanarak bilgi vereceğiz arkadaşlar. Evet, ilk önce Mart sınavı olan ikinci dönem sınavı ne olacak? İkinci dönem açık lise sınavı ne olacak? Arkadaşlar, var olan en son düzenleme ile ikinci dönem Mart sınavı büyük bir olasılıkla yapılmayacak. Ha, bu sefer ya hocam ben 35 kredilik bir sınava girecektim. 25 kredim var. Mezun olmam için 8 kredim var. Veya nasıl bir yol izlenecek? Şimdi Milli Eğitim üst düzey bürokratlardan almış olduğumuz bilgiye göre ve tecrübelerimize göre en olasılı senaryo şu. Tabi burada farklı seçenekler var. Birinci seçenek, Aralık sınavına girmiş olan bir öğrenci 35 kredilik bir sınava girdi. Atıyorum 23 kredi aldı. Ve Mart sınavı için dersler seçmişti. Aralık sınavında almış olduğu o 23 kredi Mart sınavı için de sisteme yüklenebilir. Ki en gerçekçi senaryo bu. Yani ikinci dönem Mart sınavları yapılmadan Aralık sınavlarındaki toplam kredi karşılığı ders geçme mantığı. 35 kredi aldıysa öğrenci 35 kredi, 12 kredi aldıysa 12 kredi, 5 kredi aldıysa 5 kredi. Zaten sizler Mart sınavı için ders seçimi yapmış olduğunuz için atıyorum Aralık'ta matematik 1'i geçtiyseniz, Mart sınavında matematik 2'yi yazdıysanız matematik 2'yi geçmiş kabul ederek bu işlemi çözmek. Şu anda gözüken en kesin yöntem bu gözüküyor. Yani Mart sınavı yapılmayacak. Mart sınavının notları Aralık sınavıyla belirlenecek. Tabi burada şu durum var. Mart sınavına ilk defa kayıt yaptıran arkadaşlar ne olacak?
Valla onunla ilgili eğer bu arkadaşlar örgün öğretimden geçtiyse örgün öğretimin birinci dönem puanlarını yansıtabilirler. Eğer bu öğrenci Mart sınavına girmediyse ortalama bir puan verilebilir. Ama ben zannetmiyorum hiçbir öğrencinin mağduriyeti olmasın. En mantıklı, en kesin Mart sınavı için, ikinci dönem sınavı için bu gözüküyor. Bununla beraber ben bakıyorum çeşitli forum sitelerinde 35 kredi veya meslek liseleri için 30 kredi artı uygulama sınavlarının tamamı gibi söylentiler var. Bu var olan lise, örgün öğretimdeki lise eğitimlerinde her öğrenciye lise 2'nin veya lise 3'ün ikinci dönemi herkes tüm dersi geçti mantığı konmadığı için 35 kredi herkese yüklenmesi şu an için zor görünüyor. Ha, üçüncü bir seçenek, eğer biraz kafamızı şey yaparsak, zorlarsak, açık lise sistemi Mart sınavı için evde bir sınav yapabilir. İnternet üzerinden bir sınav yapabilir. Ama bunlar şu an için pek net gözükmüyor. Benim izlenimim, bizim almış olduğumuz bilgi ve tecrübelerle ertelenen Mart sınavı Aralık sınavıyla değerlenecek. Bu da ya 20 Haziran sonunda okulların kapanmasıyla beraber sisteme yüklenecek veya önümüzdeki birkaç gün içerisinde sisteme yüklenecek. Yani Mart sınavında sizin bir kaybınız olmayacak. Kontrol Aralık sınavı kredileriniz. Evet, şimdi gelelim en çok sorulan ikinci soruya. Üçüncü dönem Temmuz sınavları ne olacak? Arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle liselerdeki ikinci dönem puanları birinci dönem puanlarına göre hesaplandığı için açık lise sisteminde üçüncü dönem diye bir kavram var. Normal bu örgün öğretimde birinci dönem, ikinci dönem var. Üçüncü dönem kavramı yok. Üçüncü dönem kavramı açık lisedeki yaşı 18 yaşından büyük olan arkadaşların daha erken mezun olmaları için tanımlanmış bir kavram. O yüzden bizim üçüncü dönem sınavı dediğimiz veya Temmuz sınavı olarak adlandırdığımız sınav kesin olarak yapılacak. Ha, burada sınavın tarihi ne olur? Bir kere üçüncü dönem sınavına kayıt yaptırabilmeniz için ikinci dönemin netleşmesi lazım. Varsayalım 22 Haziran'da ikinci dönem kredileri sisteme yüklendi, bitti.
Varsayıyoruz 22 Haziran. Sonraki süreçte 3. dönem Temmuz sınavı olarak adlandırdığımız sınav için, ki bu sınava sınav tarihi itibariyle 17 yaşını doldurmuş arkadaşlar girebilecek. Yani atıyorum, eğer sınav Ağustos 2020'de olacaksa 1 Ağustos 2020'den önce doğan 17 yaşını bitirmiş arkadaşlar sınava girmeye hak kazanacak. Yeni kayıt olmayacak. Var olan kayıt güncellemeler yapılacak. Tekrar herkes, normal liseler 35 kredilik krediler tamamlayacaklar. Meslek liseleri 44 ve 40 kredilik kredilik dersler seçilecek ve sınava girecekler. Üçüncü dönem sınavı normal yapılacak. Ama bu sınav Temmuz'da mı yapılır? Ağustos'ta mı yapılır? Eylül'de mi yapılır? Şu an için net bir bilgi yok. Ama benim tahmini kişisel bilgilerim Eylül ayında yapılması. Çünkü açık lise sınavlarına 1.600.000 civarında öğrenci giriyor. Ve yeni korona tedbirlerinden dolayı atıyorum bundan önceki sınavlarda 50.000 salon lazımsa bu sınavda 100.000'lik bir salona ihtiyaç var. Ve atıyorum 300.000 öğretmen veya gözetmen görev alacaksa 600.000 öğretmen veya gözetmen görev alacak. O yüzden de Temmuz, Ağustos ayları Türkiye'de yaz dönemi olduğu için Eylül ayı en sağlıklı, en mantıklı dönem gibi gözüküyor ki tekrar söylüyorum, Temmuz sınavının kayıtları ve Temmuz sınavının açıklanması, daha doğrusu 3. dönem sınavının açıklanması 2. dönem sınavının her şeyle bittikten sonraki süreçtir ki bana göre bu süreç Haziran ayında açıklanır. Devam edecek olursak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yine en çok sorulan sorulardan biri. Ek sınav bu yıl yapılacak mı? Ne zaman yapılacak? Şimdi önce ek sınavı bir açıklamasını yapalım. Ek sınav yıl içerisinde yapılan 3 tane dönem sınavı dışında üniversite sınavına girmeyi düşünen veya girecek arkadaşların mezun olmalarında mağduriyeti gidermek için yapılan bir sınav ve ek sınava 8 dönem ve üstü arkadaşlar girebiliyor. Yani Mart'taki sınavın puanları verildiğini kabul edip 3. dönem sınavı, bizim Temmuz sınavı diye adlandırdığımız sınav, atıyorum Eylül ayından yapıldıktan sonra ve bu sınav sonuçları açıklandıktan sonraki süreçte, ki bana göre Ekim ayı içerisinde Milli Eğitim veya açık lise bir ek sınav yapılacak. Yani şu andan itibaren 2019-2020 öğretim yılı için ikinci dönem sınavı puan verilecek. Üçüncü dönem sınavı yapılacak. Bir de ek sınav yapılacak. Ve bu ek sınavın tarihi Ekim dönemi için, bunlarla ilgili genel bilgi paylaşacağız. Ama en baştan söylediğim gibi sanki 2019 yılındaki süreç gibi 2020 yılında korona virüsü nedeniyle Türkiye'de eğitim sisteminde öğrenci hak kaybına uğramayacak. Arkadaşlar devam edecek olursak, tekrar söylüyorum. 2020 öğretim yılı için açık lise öğrencisinin hiçbirinin hak kaybı olmayacak. Yüzlerce binlerce mesajla karşılaşıyoruz. Arkadaşlar yalnızca yeri, zamanı ve süreci önemli. Bazı arkadaşlar her şeyi hemen istiyor. Bazı şeyler adım adım olur. Bunu bilelim. Bununla beraber TYT, AYT yani üniversite sınavları, bu üniversite sınavlarına girecek arkadaşların durumu ne olacak açık lise öğrencisi olarak? Şimdi arkadaşlar TYT, AYT sınavları için başvuran arkadaşlar Haziran ayı içerisinde sınavlara girecekler. Eğer ülkemizde bu salgın tekrar çok büyük hasta sayılarına ulaşmazsa, ki umarım ulaşmaz. TYT, AYT sınavına girme hakkınız olduğu için başvuru yaptınız ve bu sınavlara gireceksiniz. Ve bu sınavların Temmuz ayında sonuçları açıklanacak. Ağustos ayında tercihler yapılacak. Temel takvim şu anda bu. Ben açık lise öğrencisiyim. Dönemim 9, kredim atıyorum Ağustos ayı geldiğimde 160. Ve o ana kadar 3. dönem sınavı yapılmadı, ek sınav yapılmadı. Ne olacak? Arkadaşlar burada da 2017'den beri uygulanan bir sistem var. 2017-2018 sınavından beri. Öğrenci, açık lise öğrencisi üniversiteye şartlı kayıt alınıyor. Yani üniversite diyor ki sen diyor üniversite sınavına girdin, benim A bölümümü kazandın. Atıyorum İstanbul Üniversitesi diyor ki sen diyor 2 yıllık muhasebe finansman bölümünü kazandın. Arkadaşım Ağustos'ta benim kaydımı yapabilir, yani üniversiteye kaydını yapabilirsin. Eylül'de veya Ekim'de derslere başlayabilirsin. Ama benim senden tek istediğim var. 31 Aralık 2020 tarihine kadar Açık lise diplomanı bana getirmen lazım. Ben senin lise diplomanı dondurdum. Ben onunla şu anda ilgilenmiyorum. Yani senin önünde Temmuz sınavı var, 3. dönem sınavı. Ek sınav var. Artı 2020 aralığında yapılacak 2020-2021 birinci dönem sınavın var. Yani şu andan itibaren teorik olarak düşündüğümüz zaman Mart'taki gelecek krediler, 3. dönem gelecek krediler, ek sınavdan gelecek krediler, Aralık ayından gelecek krediler, artık zahmet olmasın da siz de 192 krediyi tamamlayın arkadaşlar. Yani üniversite sınavına girmenize inşallah da hepiniz 2 yıllık veya 4 yıllık bölümler kazanırsınız ve bu bölümlere başlarsınız. Yalnız tek şart 31 Mart 2020 tarihi itibariyle liseden mezun olmanız. Bu şartı sağladığınız zaman hiçbir sıkıntı, sorun yok. Arkadaşlar tek bir şey daha hatırlatacağım. Meslek liselerinde ikinci dönem uygulama derslerini birinci dönem uygulama derslerinin ne kadarını tamamladıysanız aynı şekilde kabul olacak. Orada da hiçbir sıkıntınız olmayacak. Evet. Kocakafa.org www açık lise için her şeyden daha fazlası var. YouTube kanalımızı, internet sayfamızı takip edin. YouTube kanalımızda üye olmayı unutmayın. Açık lise ile ilgili emin olun ki Türkiye'de ilk ve en doğru bilgiyi alacak kanal YouTube kanalımız, Koca Kafa kanalımız. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tüm Koca Kafa ailesi olarak sizler için en iyi olanı dileriz. İyi günler.